Bugün Efeler Mahallesi'nde 330 metrekare arsa üzerine kurulu 19 milyon 750 bin Türk Lirası'ndan pazarlıklı havuzlu otoparklı giriş katında yatak odası olan ayrı mutfaklı lüks bir villanın tanıtımı için geldik. Buyurun bakalım. <laughs> Eviniz akıllı sistem, merkezi ısıtma soğutma sistemi de var ve hemen buyurun mutfağa geçelim. <laughs> <Bilhamdol> üst katında <laughs> <üç> odası, <laughs> bir bebeği, bir odası kullanma iki adet de balkonu var. <laughs> Bütün yazı bahçede geçireceğinize eminim. 4 mevsim kullanabileceğiniz çok hoş iki adet balkonumuz var.